Bu çerçevede kurumun teşkilatı oluşturulmuş olup kurum Dijital Dönüşüm Ofisi ve TürkSat işbirliğinde çalışmalarına yoğun bir şekilde devam etmektedir. Gazi Mağusa ve Serbest Liman ile Lefkoşa Kargo Şubesi E-Devlet'e entegre edilmiş, MEPSİS programının KKTC'de orta öğretim ve liselerde de yaygınlaştırılması çalışmasına başlanmıştır. Geçitkale Havalimanı'nda uçuş güvenliğini arttıracak revizyonlar yapılmış ve enerji altyapısı yenilenmiştir. Ayrıca uzun yıllardır gündemde olan şans oyunlarından vergi alınmasına ilişkin yasal düzenleme ve yine son dönemde yabancıya konut satışına yönelik olarak yapılan yasal düzenlemelerin meclis tarafından kabul edilmiş olmasından duyduğumuz memnuniyeti de belirtmek isterim. Uzun yılların tartışma konusu olan hususların birer birer gerçekleşmesi hem hükümetin hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nin yoğun çalışmalarıyla gerçekleştirilmiştir. Bundan büyük memnuniyet duyuyoruz. Özellikle bu yabancılara mülk satışı çok ciddi tartışmalara da konu oldu biliyorsunuz uzun süredir. Bu konuda çok sağlıklı, teknik altyapısı son derece güçlü bir hazırlık süreci sonucunda yasanın çıkmış olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bunların yanı sıra turizmden yüksek öğretime, enerjiden girişimcilik desteklerine, yerel yönetim projelerine varıncaya dek pek çok alanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kalkınma desteği sağlanmıştır. Türkiye olarak Kıbrıs Türk'ünün hak ettiği refah seviyesine ulaşması için bugüne kadar hiçbir çabayı esirgemedik. Bundan sonra da gayretlerimizi en üst düzeyde ve titizlikle sürdüreceğiz. Sayın Başbakan, kıymetli basın mensupları, imzaladığımız 2024 yılı anlaşmamızda ise KKTC iktisadi ve mali işbirliğimiz için yaklaşık 14 milyar lira yeni ödenek tahsis ediyoruz. Böylece devirlerle birlikte imzaladığımız 2024 anlaşması kapsamında yaklaşık 16 milyar liralık ödenek kullanmayı öngörüyoruz. Bu yılki anlaşmada hedefimiz bütçe açıklarının finansmanından ziyade daha verimli olan altyapı yatırım ve reel sektör proje ve programlarının desteklenmesidir. İşbirliğinde verimliliği arttırma irademizin tüm kalemlere yansıtıldığını ifade etmek isterim.
Bu kapsamda anlaşmada toplam desteklerin %50'si yatırım ve reel sektör desteklerine ayrılmış durumdadır. Bu açıdan enerji arz güvenliğine özellikle önem veriyoruz. Kıptek santrallerinin bakım onarımı için finansman sağlanacak. Türkiye Cumhuriyeti EÜAŞ tarafından sağlanan mobil trailer elektrik santralleri adada hizmet vermeye devam edecektir ve kapasiteleri de arttırılacaktır. KKTC'de yatırım ortamının iyileştirilmesi ve sanayinin gelişmesi de önceliklerimiz arasındadır. Organize sanayi bölgelerinin altyapı ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik yatırımlara finansman sağlanacaktır. Ayrıca genç girişimciler ve yenilikçi iş fikirleri desteklenecektir. 2016 yılından bu yana birçok başarı hikayesine vesile olan KKTC girişimcilik projesine programın başarısıyla orantılı olarak artan ödenekler ve yeni vizyonlarla devam edilecektir. Diğer taraftan organize hayvancılık bölgeleri ile balıkçı barınaklarının altyapı eksiklerini giderme yönündeki çalışmalar sürdürülecektir. Dere ve gölet ıslahlarının yanı sıra modern sulama sistemlerinin kurulumu için destek sağlanacaktır. Hibe programları ile KKTC'li çiftçilerin yatırım ihtiyaçlarına yine destek olunacaktır. Orta Mesarya Ovası sulaması iletim hattı projesi ve 207 kilometrelik depo bağlantı hattı projesine devam edilecektir. Ulaştırma alanında 2024 yılı içerisinde 60 kilometre yolun daha tamamlanarak hizmete açılması hedeflenmektedir. Önemli bir güzergah olan Lefkoşa çevre yolunun devamı tamamlanarak hizmete açılması hedeflenmektedir. Turizmde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti markasının küresel turizm pazarlarında ileriye taşınması için işbirliğimiz sürecektir. Bu kapsamda adanın turizm master planı hazırlıkları için tüm teknik birikimimizle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ilgili makamlara desteğimizi vereceğiz. Sanayi ve hizmet sektörüne bilgi, beceri ve iş alışkanlıklarına sahip yüksek verimli insan gücünün yetiştirilmesi için
KKTC'de meslek liselerinin altyapıları güçlendirilecektir. KKTC'de bulunan 12 meslek lisesinin yaşam boyu eğitim merkezi haline getirilmesi ve
Kıbrıs Türk'ünün beşeri sermaye anlamında donanımının yükseltilmesi yine hedeflerimiz arasındadır.
Gençlik ve spor alanında İskele'den Dip Karpaz'a, Lapta'dan Gazi Mağusa'ya pek çok nokta spor tesisleriyle donatılacaktır. Gençleri farklı spor dalları ile buluşturacak projelere finansman sağlanacaktır. Sağlık alanında ise devam eden projelerin tamamlanması ve ihtiyaç olan yerlerde yenilerinin inşa edilmesine odaklanmış durumdayız. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kalp damar cerrahi servisi, anjiyo ve ameliyathanelerin kurulması için cihazların temini tamamlanmak üzeredir. Pamuklu ve Maraş'a yeni sağlık merkezleri yapımı ile Lapta Sağlık Ocağı'nın tadilatı ve genişletilmesi çalışmalarının 2024 yılı anlaşması çerçevesinde tamamlanmasını hedefliyoruz. Yeni Güzelyurt Hastanesi'nde yıllardır yarım kalan karkas binanın hizmete açılması için ortak çalışma başlattık. Geçenlerdeki ziyaretimde Sayın Başbakan'la birlikte bu yarım kalmış binayı yerinde de ziyaret etme ve inceleme imkanı bulduk. Güzelyurtlu'nun elzem ihtiyacına cevap verecek şekilde ilk önce acil servis ve poliklinik hizmeti sunumuna başlanacak, zaman içinde bu hizmetler genişleyerek devam edecektir. Ayrıca Doktor Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'nin depreme dayanıklı hale getirilmesi ve yenilenmesini sağlamış olacağız. Tıbbi cihazdan teçhizata ve yeni sağlık merkezlerine sağlık alanında işbirliğimizi de tüm diğer alanlar gibi güçlendirmeye devam ediyoruz. Sayın Başbakan, değerli basın mensupları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haksız ambargolara ve kısıtlamalara rağmen kalkınma sürecinde çok önemli mesafeler almıştır. Geçmişi bilenler, geçmişle bugünü mukayese edenler bunu en iyi şekilde takdir ederler diye düşünüyorum. Belki yeni nesil geçmişi bilmeyen bu mukayeseyi yapamayabilir ama belli yaşın üstündekiler eminim bu mukayeseyi çok rahat bir şekilde yapıyorlardır. Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs Türk'ünün ekonomik ve sosyal açıdan daha güçlü bir seviyeye gelmesi için her zaman dayanışma içinde KKTC hükümetiyle, makamlarıyla birlikte çalışmıştır. Çalışmaya da devam edecektir. Kıbrıs Türk'ünün hak ve hakkaniyeti için verdiğimiz mücadele sadece müzakere süreçleriyle, sadece siyasi tartışmalarla sınırlı kalmayacak kadar derin ve kapsamlıdır. Kıbrıs Türk'ünün hürriyeti ve güvenliği nasıl milli davamız ise üreten, büyüyen, müreffeh mali yapısı bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de milli davamızdır.
Bölgede istikrar ortamının sağlanması ne kadar önemliyse KKTC'de yatırım ortamının iyileşmesi, yapısal reformların süratle yasalaşması da o kadar önemlidir. <clears throat> Az önce bu konularda sağlanan ilerlemelerin bir kısmını da ifade etmiş oldum. Vatandaşın kamudan aldığı hizmetlerde iyileşme sağlanarak bürokrasinin azaltılması ve bu anlamdaki projelerin desteklenmesi de önceliklerimiz arasındadır. Temel hedefimiz Kıbrıs Türk'ü insanın daha güçlü, daha müreffeh bir geleceğe yürümesidir. Sadece turizm ya da yüksek öğretim ile değil, teknolojiyle, dijitalleşmeyle, yeşil ekonomiyle anılan bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uzak bir hedef değildir. Özellikle Kıbrıs Türk'ü gençlerin bölgede yaşanan Gazze başta olmak üzere bölgede yaşanan acı hadiselere bakarak ülkelerinin geleceğine dört elle sarılması, KKTC'de memuruyla, doktoruyla, öğretmeniyle, akademisiyle, herkesin katkısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlü bir gelecek inşa etmesi çok çok kıymetli. Her zaman söylüyorum, bir kez daha tekrar edeceğim. Türkiye yüzyılı aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yüzyılıdır. Kıbrıs Türk'ünün yüzyılıdır. Bu yüzyılı birlikte inşa edeceğiz. Yenilenen okullarda eğitim alacak her bir çocuğumuz için, meslek sahibi olacak her öğrenci için, esnaf için, işçi için, çiftçi için hassasiyetle çalışmaya devam edeceğiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı yolunda seve seve canlarını feda eden kahramanlarımız daima hatırımızdadır. Bu vesileyle 50. yıla hazırlanıyoruz. Mutlu Barış Harekatı'nın 50. yılına şehitlerimizi rahmetle anıyorum, gazilerimizi minnetle anıyorum. Onların sayesinde bugün çok farklı bir ortamda ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Bu milli dava bilinciyle ancak ve ancak Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğinin ve eşit uluslararası statüsünün tescil edilmesi çözüm yolunu açacaktır diye ifade ediyoruz. Kıbrıs Türk'üne daha kaliteli bir hayat sunmak için ve KKTC'nin kalkınması için yine omuz omuza gönül birliği içinde çalışacağız diyoruz. Allah kardeşliğimizi, birliğimizi, dayanışmamızı daim eylesin diyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her bir köşesindeki kardeşlerimize bu vesileyle selamlarımı ve muhabbetlerimi iletiyorum. İmzaladığımız 2024 İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması'nın ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. KKTC konusunda attığımız her adımda siyasi iradesi ve güçlü liderliği ile, vizyonu ile desteklerini her daim hissettiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a özellikle şükranlarımı sunuyorum. Anlaşmanın hazırlanma aşamasında ve nihai metnin oluşturulmasında gerek Türkiye tarafından gerek KKTC tarafından emeği geçen tüm kurumlarımıza, tüm kamu görevlilerine, tüm paydaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri bir kez daha muhabbetle selamlıyor. Yaptığımız anlaşmanın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve değerli basın mensupları, bir kez daha Ankara'da bulunmaktan duyduğum mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Değerli basın mensupları, bugün Ankara'da tarihi bir anlaşmaya daha imza atmış durumdayım. Yaklaşık 16 milyar Türk liralık proje desteğini ve hibeyi içeren Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması belki de tarihin en büyük protokolü olmuştur. Bu noktada başta Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz olmak üzere anlaşmanın hazırlanmasında emeği geçen herkese halkın adına teşekkürlerimi sunuyorum. Anlaşmanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına hayırlar getirmesini diliyorum. Ve bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bilinmesini isterim ki Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkileri sadece finansal değil, aynı zamanda yaşamsaldır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sağlanan proje desteklerinin yanında Türkiye'nin varlığı ile Kıbrıs Türk halkına sağladığı güven duygusu içinde bulunduğumuz coğrafyada göz önüne alındığında asla rakamlarla değerlendirilemez.
O yüzden anavatanımıza, milletimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Anavatanı olmayanların, <clears throat> koruyucusu, garantörü olmayanların içinde bulunduğumuz coğrafyada ne duruma düştüklerini üzülerek görüyoruz. Değerli basın mensupları, Anavatan Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin halkı karşılıklı sevgi, saygı, güven ve kardeşlik duyguları ile birbirine sıkıca bağlıdır. Ortak tarihimizden, kökenimizden, kültürümüzden, dilimizden, dinimizden ve ortak manevi değerlerimizden kaynaklanan bu bağlar sarsılmazdır. Bu bağları her alanda daha da güçlendirmek, iki ülkenin ekonomik, sosyal, güvenlik ve dış politika alanlarındaki işbirliğini daha da geliştirmek bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Hükümete geldiğimiz günden beridir. Biz bu bilinçle hareket ediyoruz ve ilişkilerimizi her gün daha ileri seviyeye taşıyoruz. Değerli basın mensupları, geçmişe bakacak olursa Türkiye hükümetlerinin protokol imzalarından sonra en büyük sıkıntısı Kıbrıs'ın istikrarsız hükümetlerle oluşmasıdır. Uzun yıllar boyu Kıbrıs'la ilgilenen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz da sanıyorum bu konuda benimle aynı fikirdedir. Çünkü bir protokole imza atıyorsunuz, 3 gün sonra hükümet değişiyordu. Böylece imzaladığınız protokoller de havada kalıyordu. Gerçekten bu istikrarsız dönemler bizleri çok ciddi zaman kaybettirmiştir. Biz hükümete geldiğimiz günden beridir İktidarımızla istikrarlı bir politika yürütüyoruz. O yüzdendir ki imzaladığımız her protokolde ortaya koyduğumuz hedefleri gerçekleştiriyoruz. Bu istikrarlı süreç ve anavatan Türkiye ile imzaladığımız protokoller sayesinde yıllarca bekleyen Lefke, Karpaz, Girne, Alsancak çevre yolu projelerini tamamladık. Yıllardır yapılamayan yerel yönetimler reformunu hayata geçirdik. Yıllardır açılamayan yeni Ercan Havalimanı'nı hizmete soktuk. Yaşam suyunun ovalarımızla buluşması noktasında ciddi ilerlemeler kaydettik. E-Devlet, teknoloji altyapıları gibi çağımızın en önemli projelerini de sonuna geldik. Tarımda, sanayide, eğitimde ciddi gelişmeler yaşadık.
Tarihte görülmemiş miktarda yeni okul projesini hayata geçirdik. Tarımda verilmemiş teşvikleri, yapılmamış destekleri yaptık. Sağlıkta yarım kalan projelerin tamamlanmasına yönelik çalışmaları başlattık. Bunların tamamı her iki tarafta da bulunan kararlı, istikrarlı ve eşgüdüm içerisinde çalışan hükümetlerle başarılmıştır. Değerli basın mensupları, üstelik tüm bu gelişmeleri ekonomimizde büyük sıkıntıların yaşandığı bir dönemde başardık. Türkiye'mizin destekleriyle başardık. Şimdilerde Türkiye'de ekonomik iyileşme başladı. Yarınların bugünlerden çok daha iyi olacağını görüyoruz. Ekonomik toparlanmasıyla birlikte yatırımlar da projelerin tamamlanmasında ciddi ilerlemeler sağlayacağız. Önümüzde hem kurultayımız hem Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Onun ardından da 2027 genel seçimleri var. İstikrarı bozmayacağız. Önümüzdeki yaklaşık 3 yıllık kesintisiz hükümet döneminde istikrarı bozmadan yolumuza devam edeceğiz. Hedeflerimizin tüm büyük projeleri gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, önümüzde 3 yıllık süreçte yarım kalan hastane projelerini mutlaka tamamlayacağız. Güzelyurt Hastanesi'ni açacağız. Pamuklu, Maraş, Lapta sağlık merkezlerini tamamlayacağız. Yeni devlet laboratuvarı, tıbbi cihaz teminlerini yapacağız. Yarım kalan yol projelerini tamamlayacağız. Özellikle belli bir seviyeye gelen yol projelerine öncelik vereceğiz. Söz verdiğimiz, imzalarını attığımız, projelerini tamamladığımız sosyal konut projelerini başlatacağız. Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızla proje tanıtımı yaptığımız Güzelyurt Soğuk Hava Deposu ve entegre tesislerini hizmete sokacağız. Tarımdan hayvancıya, sanayiden küçük esnafımıza, özel sektörümüze, turizmden eğitime, sağlıktan ulaştırmaya, çalışma hayatından iletişim teknolojilerine, e-devlete varıncaya kadar pek çok alanda ciddi projelere imza atacağız. Üniversite sektörümüzün sıkıntılarını Türkiye'mizin deneyimlerinden yararlanarak aşacağız. Halkımızın refah seviyesini korumakla kalmayacağız. Ekonominin ivmenin yukarıya dönmesiyle birlikte halkımızın refah seviyesini artıracak önemli adımlar da atacağız.
Gençlerimize, kadın girişimcilerimize yönelik çok önemli yeni destek paketlerini devreye sokacağız. Yardıma muhtaçlarımıza, engellilerimize yönelik başlattığımız destek programlarımıza devam edeceğiz. Özetle az önce ifade ettiğim gibi yarınlar çok daha güzel olacak. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, çok kıymetli basın mensupları, dış politikada da istikrarla yolumuza devam ediyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar ve hükümetimizin dış politik vizyonu iki devletli çözüm vizyonudur. Bu ortak vizyonun arkasındayız. Aynı şekilde iki devletli çözüm vizyonumuz tartışmasız bir şekilde gerek Türkiye hükümetlerinin gerekse Türkiye'de bulunan tüm siyasi partilerin de ortak ulusal Kıbrıs politikasıdır. Devletimizin dünya ile kucaklaşması, özellikle yıllardır geliştiremeyen Türk Cumhuriyetleri ile ilişkilerimizin geliştirmesi konusunda da yoğun şekilde çalışıyoruz. Özellikle Azerbaycan'la kurduğumuz ilişkiler tarihimizdeki çok ötesine bir hızla gelişiyor. Türkiye'nin de büyük desteği ile inanıyorum ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dünyanın saygın devletleri arasında hak ettiği yeri mutlaka alacak ve halkımız yıllardır her türlü ambargoya yürüttüğü mücadeleden haklı bir şekilde zaferle çıkacaktır. Değerli basın mensupları, sözlerime son verirken Ankara'da bizi misafir eden ve protokol çalışmalarına katılan Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve tüm ekibine, aynı zamanda Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliğine ve ekibine yaptıkları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Kıbrıs Türk halkına görevde bulunduğum tüm süre zarfında desteğini ve yardımlarını esirgemeyen kararlı duruşu ile devletimizin dünyada gür sesi olan Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a halkım adına en içten teşekkürlerimi sunuyorum. İmzaladığımız anlaşmanın milletimizin her bir ferdine hayırlar getirmesini diliyorum. Kalpleri bizimle atan, yüreği Kıbrıs Türk millet sevgisi dolu, Kıbrıs dendi mi akan suları durduran, duran suları aktıran tüm kardeşlerimizi en içten sevgi ve saygılarımla kucaklıyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti arasında 2024 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması imza töreni ve basın açıklamasının böylece sonuna geldik. Katılımlarınız için teşekkür eder, saygılarımızı sunarız.